Uykumuz geldiği için esniyoruz. Fiziksel bence.
<laughs> İçimizdeki kötülüklerden kurtulmak için mi? <laughs> Beynimizle ilgili bir aktivite olduğunu düşünüyorum.
Uykumuz geldiği için esniyoruz. Ya da uykusuz kaldığımız zaman hani vücut yorulduğu zaman uyumak istediği için esneyebiliriz. Yani ben aslında birkaç şey araştırdım da ya bu esnemenin nedenini bilip ya bulamamışlar da ya da hıçkırığın nedenini bulamamışlar. Esneyen birini görünce esnemek tik gibi bir şey herhalde o da.
Yani uykumuz geldiği için olabilir, yorgunluktan olabilir ya da vücudun hani yorgunluğu hissetmesine karşı verdiği bir tepki olabilir. Yani herhalde bulaşıcı <laughs> olabilir o yüzden.
Bu galiba vücudun tepkisi olması lazım uykuya duyarlı olarak. Vücudun yapmış olduğu bir etki, onu da tam bilemeyeceğim. <laughs> Beyinle ilgili de tabii beynin vücuda uyumakla ilgili olan bir şeydir. İletkisi diye diyebilirim yani.
Uykumuz geldiği için. Bulaşıcı olduğu için. Düşünceyle alakalı olabilir.
Beyne giden oksijenin yetersiz olduğundan dolayı. Uykuyla bir alakası yok. Uykusuzluk oksijen yetersizliğine yol açıyor. Biyolojik.
Bay Bilge ve arkadaşlarını izledikten sonra hakikaten ben de ister istemez birazcık esneme moduna geçmeye başladım. Ve cidden çok merak ediyorum, esneme bulaşıcı mıdır diye biraz araştırma yapmak gerektiğine de inanıyorum. Evet, biz de sorduk, soruşturduk. Karşımıza da çok keyifli bir cevap çıktı. Bakalım neymiş?
Sadece uykumuz gelince mi esneriz? Esneme bulaşıcı mıdır? Aslında esnemenin ve fizyolojisinin ardında yatan gerçek hala tam olarak bilinememektedir.
Önceleri esneme, insanın yorgun olduğu zamanlarda kandaki oksijen miktarını artırmak için vücudun yaptığı bir solunum sistemi refleksi olarak düşünülüyordu. Yapılan deneylerin sonucunda esnemenin solunum olayına kısa bir destek verdiği ancak onun önemli bir fonksiyonu olmadığı tespit edilmiştir. Hem burnumuzla hem de ağzımızla nefes almamıza rağmen kapalı ağızla esnemek mümkün değildir. En çok ve sık esnemenin olduğu zaman sabah uykudan kalkma vaktidir. Ortalama bir esneme 6 saniye sürer. Sadece insanlar değil, kediler, kuşlar, fareler ve birçok canlı türü de esner. Ancak farklı türlerdeki bu davranış biçimi aynı fonksiyona yönelik olabilir mi? Örneğin, insanların gülme olarak yaptığı yüzdeki kas hareketi diğer bazı canlılarda korkunun ifadesi olabilmektedir. Yapılan araştırmalarda hayvanların daha çok dikkat gerektiren bir olay karşısında esnedikleri, insanlarınsa tersine dış uyarılarda azalma olduğunda esnedikleri saptanmıştır. Derslerde canı sıkılan öğrencilerin değil de canı sıkıldığı halde uyumamaya çalışanların daha çok esnedikleri gözlenmiştir. Bir diğer görüşe göre de sınava giren öğrencinin ya da yarışa girecek bir atletin çok esnemesinin sebebi organizmanın kendini sakinleştirdiğinin göstergesidir. Esnemede gülme gibi bulaşıcıdır. Esneyen kişinin yüz hatlarında meydana gelen hatların diğer insanların üzerinde esnemeyi teşvik edici bir etki uyandırdığı tahmin ediliyor. Yani nasıl ki yemek yiyen bir insanı görünce acıkıyoruz, bu da onun gibi bir şey. Esnemenin bulaşıcı olduğunu ileri süren bir görüşe göre ilk insanlardan kalma bir davranış olarak esnemekteyiz. İlkel atalarımız akşamları ateşin etrafında topluca otururken grubun lideri tüm dişlerini göstererek esner, oturumu kapatır, artık gecenin başladığını, herkesin sabaha kadar yatması ve hareket etmemesi gerektiği sinyalini verirdi. Grubun diğer üyeleri de esneyerek görüş birliği içinde olduklarını beyan ederlerdi. Günümüzde bu iş için daha karışık teknolojiler kullanılıyor. Baba televizyonu uzaktan kumandayla kapatıp koltuğundan kalkıyor, bu nedenle günümüzde esnemenin hiçbir faydası görülmemektedir ve önümüzdeki 1 milyon yıl içinde ortadan kalkacağı sanılmaktadır.